Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Hmm, Bu bir video olmayacak. Kısa bir tanıtım diyelim. Artık BLOX FURİT e, kralı yani Emin Akbay'ın e, tamamen açılmıştır. Artık tamamen e, çok video gelecek. Valorant'ından tutun Roblox'una. Roblox'undan tutun Minecraft'ına. Bitti mi? Hayır. Minecraft'tan sonra bir planım daha var. Hmm, ne? Arka geçmeyi düşünüyorum. Hmm, Craft Rise'da yani Minecraft'ta geçmeyi düşünüyorum. Hatta ve hatta P U B G'ye ve Fortnite'e geçmeyi düşünüyorum. Hey hey, bunu görmüyorum. Bu yok. Böyle bir şey yok. Bunu atalım. Bakın bütün planlarım burada. Size göstermem bunları. Anca hızlı yine durdurursanız görebilirsiniz. Bu da kötü bir tercih olur yani. Şimdi e, bunu şuraya atamıyoruz değil mi? Heh, atamıyormuşuz. Bunu atabiliyor muyuz? Evet, atabiliyoruz. Bütün planlarım burada bu arada, size <laughs> söyleyeyim. O yüzden şu en köşede dursun. Arkadaşlar artık e, yani beş gün sonra tamamen Roblox açılacağı için, bu arada gerçekten beş gün sonra e, konuşuyorlar. dört gün sonra konuşuyorlar. Son gün yani beş günün sonunda bir gün daha geçince Roblox'umuz ne oluyor? Açılıyor arkadaşlar. A- arkadaşlar e, Roblox açılınca BLOX FURİT gelecek dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. <laughs> Bay bay. Kapatalım. Dur. Niye kapanmadı? Galiba e, uygulama bile senin abone ve like atmadığını gördü. Kısa bir tanıtım bile olsa abone ol ve like at. Seviliyorsunuz. Şimdilik, şimdilik görüşürüz. Bye bye.